Merhabalar, ben Gökçen Arık, Kadir Devlet Hastanesi'nde hemşireyim. Doktor Serkan Besli hocamızın yazmış olduğu MÜHLET kitabını seve seve okudum. Gerçekten farkındalık kattığına inanıyorum. Görünmeyenin arkasını görmemize yardımcı oldu. Çok büyük farkındalık yaratıyor. Gerçekten neden sorusu, neden diyorum? Bu dünyada sadece sevgi olması gerekirken öfke, kin, nefret neden? Ne götürebiliyoruz ki? Hiçbir şey. Sadece sevgi, sadece sevgi. Lütfen okuyalım. Tek bir satır da olsa okumadan geçmeyelim. Eğitim ailede başlar ve buna ben sonsuz inanıyorum. Lütfen okuma alışkanlığını çocuklarımıza kazandıralım. Okusunlar, okusunlar. Farkındalığın farkına varmaları için mutlaka okumaları gerekiyor. Lütfen. Bu kitabı yazmış olduğu için Doktor Serkan Besli hocama çok teşekkür ediyorum. Emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Saygılar hocam.
Okumak ve anlamaktan daha güzel hayatta bir şey yok. Hayatımız hem dünyayı okumakla kendimizi okumakla arasında geçiyor. Bunun haricinde tabii ki her şeyin başı da oku diye başlıyor. Biz de bu kitabı böyle değerlendirdik. Sağ olsun Serkan hocamız hekimlerin klasik kalıplaşmış düşüncelerinden uzak, fikriyatından uzak bir şey ortaya koydu. Sadece tıp kitapları değil, roman tarzında bir kitap da yazarak bunları kırmış oldu. Kendisine bu anlamda çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir şekilde okuyacağız inşallah. Bu kadar güzel insandan güzel bir kitap çıkacağına eminim. Herkese de tavsiye ediyorum. Evet Ayten, ben söyleyeceğim bir şeyleri söyledim. Tabii bunun yanında bu kitapla ilgili hemşire arkadaşımızın da söyleyecekleri birkaç şey vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Serkan hocamızı yakından tanıyan, onunla birlikte mesai yapmış bir arkadaşımız. Ne düşünüyorsun?
Serkan Hocam öncelikle kişilik olarak çok iyi bir insan. Bu üçüncü kitabı. Daha önceki iki kitabı da çok güzeldi. Bunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ve herkese tavsiye ediyorum her şeyden önce. Çok güzel mizahla anlatıyor. Hiç insanı sıkmıyor. Gayetten güzel bir kitap diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Merhaba. Bugün size en son okuduğum kitaptan bahsetmek istiyorum. Sevgili doktorum Serkan Besli'nin yazmış olduğu bu harika kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Kitaba başladığınız andan itibaren gerçekten sürükleyici hikayesiyle sizi alıp başka diyarlara götürüyor. Hikayemizde Baş kahramanımız Akif. Haksız yere hapishaneye giriyor. Hapishanede yaşadıklarından sonra özgürlüğüne kavuştuğunda ilk yaptığı şey bu duruma niçin düştüm? Bunun sebepleri nedir diye araştırırken kendini çok fazla farklı entrikalar içinde buluyor. Mafya, çeteler ve en sonrasında ise gerçekten Tanrı'yla kendisi arasındaki ilişkiyi sorgular oluyor ve Tanrı'nın yani Allah'ın varlığının göstergelerini aramaya başlıyor. Gerçekten çok sürükleyici, bir nefeste okuyabileceğiniz bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kitabı Serkan Hocam bizlere tavsiye ettiği ve emeğini böyle bir güzel kitabı hazırlamaya sarf ettiği için çok sağ olun hocam.